Tarihlerini vermiştim. Ve özellikle de koyduk. Baktık acaba o Koç Ingress haritasının tetik tarihleri çalışmış mı diye. Ve baktığımız zaman bu tetiklere bakın, bu Koç Ingress haritasının tarihleriydi. İşte o zaman da söylemiştik, işte burada yazıyor 2 Nisan, 6 Nisan, 9 Nisan demişim mesela 21 ile 23 Nisan arası, 23 Nisan, 26 Nisan, 15 Mayıs. Bakın bunlar hep Koç Ingress haritasının tetik aldığı zamanlar. Ve bunlar tetik aldığında bakın neler olmuş. Şimdi merak etmiyor musunuz Yengeç Ingress haritası tetik alacak? Neler olabilir? Mesela o zaman da konuşmuştuk. Türkiye genelinde bir ekonomiyle alakalı bir olay olabilir. Hiç beklemediğimiz meclisle alakalı, partilerle alakalı gelişmeler olabilir demiştik. Başarı olarak da çalışanlar oldu. Onun dışında evet, geçmiş olsun 23 Nisan'da bir deprem olmuştu. 26 Nisan